Merhabalar arkadaşlar. Bugün Galatasaray'dan ayrılan oyuncuların şu anda hangi takımda ne performans verdiklerini inceleyeceğiz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O halde hemen videomuza geçelim. Birinci oyuncumuz Juan Mata. Galatasaray formasıyla toplam 18 maça çıkan Mata 3 gol 2 asistlik performans sergilemişti. 2023 yaz transfer döneminde bedelsiz şekilde Vissel Kobe'ye transfer olan Mata burada çıktığı bir maçta gol veya asist katkısında bulunamadı. 2024 kış transfer dönemini kulüpsüz geçirdi. 2024 yaz transfer döneminde Sydney ile anlaşan Mata burada çıktığı 23 maçta 1 gol 3 asistlik performans sergiledi. 2025 yaz transfer döneminde ise bedelsiz şekilde Melbourne'ye transfer olan Mata bu sezon çıktığı 17 maçta 1 gol 8 asistlik performans gösterdi. Güncel piyasa değeri ise 375 bin eurodur. İkinci oyuncumuz Tanguy Ndombele. Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Ndombele, Galatasaray formasıyla çıktığı 26 maçta bir asistlik katkı sağlamıştı. 2024 yaz transfer döneminde ise bedelsiz şekilde Nice transfer olan Ndombele bu sezon çıktığı 10 maçta bir asistlik performans gösterdi. Güncel piyasa değeri ise 3 milyon eurodur. Üçüncü oyuncumuz Angelino. Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Angelino, Galatasaray formasıyla çıktığı 19 maçta 1 gol 1 asistlik performans sergilemişti. Roma 2024 kış transfer döneminde kiralık olarak, yaz transfer döneminde ise 5,40 milyon euro bonservis bedeliyle takımına katmıştır. Angelino bu sezon Roma formasıyla çıktığı 7 maçta gol veya asist katkısında bulunamadı. Güncel piyasa değeri ise 17 milyon eurodur. Bugünkü videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.